Kızan da kızsın. Hani şimdi yayıncı kuruluş maç izliyoruz abi. Artık biliyorsun hakem pozisyonlarını bize yayında elli bin altmış bin kişi canlıya geliyor abi, soruyorlar. Ben mesela e, Galatasaray'ın yediği gol öncesi Şalai'ye Dubois'un bir müdahalesi var. Bize Mars'tan gösterdiler. Becao'nun ceza sahası içinde pozisyonu var. Bize Neptün'den gösterdiler. Ya abi sonra maç bitiyor. Bambaşka ne güzel görüntüler var ellerinde. Pozisyonları analiz ediyorsun. Penaltı mı değil mi, faul mü değil mi, rahat rahat. Bunu niye bize maç esnasında göstermiyorsunuz?
Çünkü
Sizin yüzünüzden biz de küfür yiyoruz.
şimdi Nihat,
Ekranda, canlıda. Sinkaflı, minkaflı. Abi yetmiş metreden pozisyon analizi yapmam gerekiyor benim.
şimdi
Sonra izliyorum. Gerçekten Dubois'un Şalay'ı yaptığı faulü gördüm yediği gol öncesi. Taş çizgisinin orada. Becao'nun pozisyonunu izledim. Becao çocuğu resmen kovalamış ceza sahası içinde, çelmeyi de takmış.